Saygıdeğer hanımefendiler, değerli kardeşlerim, önce Ramazanınız, geçmiş Ramazanınız mübarek olsun ve Ramazan bayramınız kutlu olsun. Tebrik ediyorum bayramınızı. Bu kadro 20 yıldır Türkiye'yi bir istikrar adası olarak yöneten, başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bu kadroları yönetimde tutan kadrodur. Asıl temel sizsiniz. Bu etrafımızda olup biteni dünyadaki gidişatla da bir değerlendirmek lazım. Bakın, dünyanın gidişatı öyle bir hal aldı ki ülkeler için hem fırsatlar doğuruyor hem de riskler ortaya çıkarıyor. Değerli kardeşlerim, eğer güçlü bir irade olmazsa yönetimde, istikrar olmazsa bu yönetimde, Türkiye etrafında ortaya çıkabilecek, dünyada ortaya çıkabilecek riskleri fırsatlara dönüştüremez. Bugüne kadar yaptığımız bu. O bakımdan karşımızda bir ittifak yok, bir koalisyon var. Ve bu koalisyonu, bu yedili koalisyonu destekleyen ne yazık ki Kandil'den Pensilvanya'ya başlarını çıkardılar. Görüyorsunuz konuşmaları. Bir de terör ittifakı var. Biz oysa terörü ülkenin dışarısında çıkardık ve ülkenin dışarısında nerede konuşlanmışlarsa orada mücadele etmeyi konsept olarak benimsedik ve terörle mücadelede konsept değiştirdik. Savunma sanayinde ortaya çıkardığımız, elde ettiğimiz başarılarla da gerçekten Türkiye'nin terörle mücadelesinde tarih yazıyoruz. Bugün Türkiye 20'ye yakın ülkede silahlı kuvvetlerini bulundurabilmektedir. Değerli kardeşlerim, içeride yaptığımız reformların neticesidir bu. Allah aşkına önceden Milli Güvenlik Kurulu toplantılarından daha önemli toplantı hatırlıyor musunuz? Bütün televizyonlar, bütün basın Milli Güvenlik Kurulu toplantısı günü o kurulun kapısında dururdu ve oradan canlı yayın yapardı. Ama şimdi Allah'a şükür Cumhurbaşkanlığı kabinesi toplanıyor, onun kapısında duruyor ve oradan canlı yayın yapıyorlar. Acaba Cumhurbaşkanımız hangi Müjdeleri verdi bugün milletimize diye. O bakımdan içeride yaptığımız reformlarla dışarıda bu kadar etkiyi sağlıyoruz. Onun için Cumhurbaşkanımız tek lider olarak Rusya ve Ukrayna arasındaki bu problemde inisiyatif aldı ve masaya çözümler götürdü. Değerli kardeşlerim, yani sözün kısası şu. Siz arkamızda durdukça, siz bu heyecan içerisinde destek verdikçe biz TOGG'u da yapıyoruz. Bakanımıza da teşekkür ediyorum. Gerçekten arkasında durdular ve Türkiye bir marka, dünya markası kazandı. TOGG'u da yaparız, doğalgazı da çıkarırız, Türkiye'nin meselelerini de çözeriz, dünyadaki problemler için de inisiyatif alırız diyorum. Hepinizin bayramını tekrar tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.